Sence bilerek yaramazlık yaptığımızı anlamışlar mıdır? Sanmam Şeker. Bence böyle devam edelim. Nasıl olsa teyzem ve eniştemin sabrı tükenecek. Ve bizi doğru İngiltere'ye postalayacaklar. Kesinlikle öyle. O zaman yaramazlığın dozunu artıralım. Onları daha çok kızdıracak şeyler bulmalıyız. Sadece teyzemle eniştemi değil, bütün ev halkını kızdıracak şeyler yapmalıyız. Hiç kimse bizi bu evde istememeli. Çok hainsin Sadam. Öyleyimdir Şeker. Bekle bizi İngiltere. Biz geliyoruz. Acaba nasıl bir yaramazlık yapsak? Buldum Şeker. Ay ne dikkatsizim Şeker ya. Barış abimin yeni aldığı M P üç çalarını yere düşürdüm. İnşallah kırılmamıştır. O kadarcık düşmeyle kırılmaz, merak etme. Kırılması için daha sert bir darbe alması gerekir. Nasıl yani Şeker? Mesela şöyle. <laughs>
Aa, o elinizdeki ne öyle kızlar?
İnanmıyorum ya. Ya bu, bu, bu benim yeni aldığım M P üç çalarım. Yeni M P üç çalarımı kırmışlar.
İstemeden oldu Şeker. Gerçekten özür dileriz.
Ama ama özür dilemeniz onu geri getirmeyecektir. Of ya. Şunların anne babası gelse de kurtulsak.
Keşke gelseler. Sizin başınıza da bela olduk.
Aa, o ne biçim söz öyle Eda? Bir daha duymayayım öyle şeyler. Siz bundan sonra daha dikkatli olun yeter. Hem ben size başkalarının eşyalarını karıştırmamanız konusunda ne söylemiştim? He? Eşyalarımız özeldir. Sizin eşyalarınızı kurcalasalar ne yaparsınız? He? Senin bir şeyini böyle bu hale getirseler hoşuna gider mi? Barış abin sana böyle bir şey yapsa. Hayır gitmez değil mi? Tolgacığım, annem nasıl, bir şey yok değil mi?
Tansiyonu hala biraz yüksek ama merak edecek bir şey yok hayatım. Korkmuş tabii. Olacak o kadar.
Güzel. Şimdi sıra geldi size verilecek cezalara.
Ceza mı? Ama biz bir şey yapmadık ki Şeker.
Demek bir şey yapmadınız. Ateşle oynamak yasak olduğu halde evde yemek yapmaya kalktınız. Az kaldı bütün evi yakıyordunuz. Anneanneniz neredeyse kalp krizi geçiriyordu ve siz hala biz bir şey yapmadık diyorsunuz ha?
Tamam, bunların hepsi Bizim yüzümüzden oldu ama bilmeden oldu. Biz sadece oyun oynuyorduk.
Zaten son günlerde yaptığınız her şey bilmeden oluyor. Çocuklar size ne oluyor hiç anlamıyorum. Ya siz eskiden hiç böyle yaramazlıklar yapmazdınız.
Fırsatını bulamamışız demek ki şeker. Yoksa biz çok yaramazızdır. Elimizde değil ki, sanki şeytan arkamızdan yaramazlık yap diye dürtüyor. Bizim gibi iki yaramazla baş edemezsiniz siz şeker. En iyisi annemle babamın yanına gönderin bizi. Onlar uğraşsın. Tabii canım, kendinizi bizim gibi haylazlar için boşuna yıpratmayın. Gönderin bizi, kurtulun. Ne karar verdiniz? Bizi İngiltere'ye gönderecek misiniz şeker?
Demek bütün bu yaramazlıkları sizden bıkmamız için yaptınız öyle mi?
Aklınızca yaramazlıklarınızdan illallah ettirip annenize babanızın yanına gönderttireceğinizi zannettiniz kendinize, ha?
Aptalca bir plan ama başka çaremiz yoktu. Annemle babamı çok özledik. Hem de çok. Her gece rüyamda onları görüyorum. Onlar bize gelmiyorsa biz onlara gideriz diye düşünmüştük ama olmadı.
Kızlar, emin olun annenizle babanız da sizi çok özlüyorlar ama sizin için bu ayrılığa katlanıyorlar.
Madem bizi bu kadar düşünüyorlar, geri gelsinler o zaman. Evet, biz onları yanımızda istiyoruz.
Böyle yapmayın ama çocuklar. Onlar bir amaç için, size daha iyi bir gelecek sağlamak için gittiler. Yakında kavuşacaksınız. Sıkın biraz daha dişinizi.
Çok az kaldı kızlar. Biraz daha dayanın. Yakında annenizle babanıza kavuşacaksınız.